Kan şekeri kanda bulunan glikoz miktarını ifade eder. Glikoz vücudun ana enerji kaynağıdır ve hücrelerin çalışabilmesi için gereklidir. Kan şekeri genellikle yemek yedikten sonra yükselir ve vücut insülin hormonu yardımıyla bu şekeri hücrelere taşır. İnsülin, pankreas tarafından üretilen bir hormondur ve kan şekerini düzenleyerek normal seviyelerde tutulmasını sağlar. Kan şekeri seviyesi, vücutta enerji üretiminin düzgün bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için dengede olmalıdır. Eğer kan şekeri çok yüksek, hiperglisemi ya da çok düşük, hipoglisemi olursa çeşitli sağlık sorunlarına yol açar. Sağlıklı bir kan şekeri seviyesi açlık durumunda genellikle 70-100 arasında kabul edilir. Ancak bu değer kişiye ve sağlık durumlarına göre değişebilir. Evet, kahve dünya çapında en çok tüketilen içeceklerden biri ve her yudumda sunduğu enerjiyle günümüze hız katmaktadır. Ancak bu lezzetli içeceği biraz daha farklı bir şekilde sağlık açısından faydalı bir alternatife dönüştürmek mümkün. Kahveye limon sıkmak son zamanlarda popülerleşen pratik bir yöntem olarak dikkat çekiyor. Sadece tadını zenginleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda pek çok sağlık faydası da sunmaktadır. Evet, bu videomuzda kahveye limon sıkmanın sadece bir lezzet değişikliği değil, aynı zamanda vücudumuza sağladığı olumlu etkilerden sizlere bahsetmek istiyoruz. Kahveye limon eklemek pek çok kişinin bilmediği şekilde sağlık açısından son derece faydalı. Bu kombinasyonun kahvenin enerji verici etkisini artırırken sindirimi düzenler, bağışıklık sistemini güçlendirir, cilt sağlığını iyileştirir ve genel yaşam kalitesini artırır. Limonun eklenmesi kahvenin sunduğu uyarıcı etkileri dengeleyerek vücudun doğal denge ve sağlığını destekler. Kahveye limon eklemenin sağlığa olan katkıları sadece lezzetini değil, aynı zamanda günlük yaşantımızda da önemli farklar oluşturmaktadır. Peki, kahveye limon eklersek sağlığımıza ne gibi faydaları bulunmaktadır? Şimdi bunları sizlere detaylı bir şekilde aktarmak istiyoruz. Öncelikle enerji desteği ve metabolizmayı hızlandırma etkisine sahiptir. Kahve içerdiği kafeinle bilinen bir enerji kaynağıdır. Limonsa kahvenin enerji verici etkisini artırarak metabolizmayı hızlandırmaktadır. Bu kombinasyon gün boyunca daha dinç ve enerjik hissetmemizi sağlar. Limonun eklenmesi yağ yakımını destekler ve metabolizmanın doğal işleyişini hızlandırır. Bir diğer faydası, bağışıklık sistemini güçlendirir. Limon C vitamini bakımından oldukça zengindir ve bağışıklık sistemini güçlendiren bir etkiye sahiptir. Türk kahvesinin antioksidan özellikleriyle birleşen limon, vücudun savunma mekanizmasını artırmakta, bu birleşim sizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getirmektedir. Cilt sağlığını destekler.
Limonun asidik yapısı cilt problemleriyle mücadelede etkilidir. Türk kahvesi ise kan dolaşımını hızlandırarak cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Limonlu kahve içmek cilt sağlığını desteklerken içsel güzelliğinizi de ortaya çıkartır. Bir diğer faydası anksiyete ve stresi azaltır. Türk kahvesi uyarıcı bir etkiye sahiptir. Limonun sakinleştirici özellikleri kaygıyı ve stresi azaltır. Limonun doğal bileşenleri sinirleri yatıştırırken kahvenin enerji veren etkisi zihni canlandırır. Bu denge stresle başa çıkmayı kolaylaştırır ve zihinsel rahatlamanızı sağlar. Ve bir diğer faydası kan şekerini düzenler. Limonlu Türk kahvesi kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Limon, kan şekerini dengelemeye yardımcı bileşikler içermekte, Türk kahvesi de insülin hassasiyetini artırmaktadır. Şeker dengesini sağlarmış gibi etkiler oluşturur. Bu özellikle diyabet riski taşıyan bireyler için faydalı bir içecektir. Ve bir diğer faydası zihinsel netlik ve odaklanma sağlar. Kahve yüksek kafein içeriğiyle beyin fonksiyonlarını uyandırır ve zihinsel uyanıklığı artırır. Limonun ferahlatıcı etkisi ise zihinsel netlik sağlar ve odaklanma yeteneğini artırır. Limonlu kahve verimli bir gün geçirmek isteyenler için ideal bir içecek haline gelir. Ve önemli bir faydası daha, ağız kokusunu giderir. Türk kahvesinin yoğun aroması ve limonun tazeleyici etkisi ağız kokusunun giderilmesine yardımcı olur. Kahvenin doğal bileşikleri kötü kokuları nötralize ederken limon da ağızdan uzun süre kalıcı bir tazelik hissi bırakmaktadır. Evet, limon ve kahvenin karışımının faydasını sizlere aktardık. Şimdi ise kahvenin sağlık için faydalarını aktarmak istiyoruz. Çoğumuz kahveyi çok severiz. Peki faydaları neler? Enerji verir, zihinsel uyanıklık oluşturur. Kahvenin en bilinen faydası, içerdiği kafein ve zihinsel uyanıklığı artırmasıdır. Kafein merkezi sinir sistemini uyarır, bu sayede zihinsel yorgunluğu azaltarak daha enerjik ve uyanık hissetmemizi sağlar. Günlük yaşamın koşuşturmacasında daha verimli olmamızı sağlar. Odaklanma ve dikkat sürekliliği konusunda yardımcı olur. Kahvenin bir başka faydası metabolizmayı hızlandırır, yağ yakar. Metabolizmayı hızlandıran özellikleriyle bilinmektedir. İçerdiği kafein yağ yakımını artırarak egzersizle birlikte daha fazla kalori yakılmasına yardımcı olur. Ayrıca kafein vücudun termojenik yani ısı üretme kapasitesini artırarak yağ hücrelerinin yakılmasını teşvik eder.
Kahvenin bir başka faydası antioksidan kaynağıdır. Vücudumuzda pek çok antioksidan etkisi bulunmaktadır. Antioksidanlar vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı önler. Bu da uzun vadede yaşlanma belirtilerinin yavaşlamasına ve genel sağlık sorunlarının iyileşmesine yardımcı olur. Kahve aslında dünya çapında en büyük antioksidan kaynağından biri olarak kabul edilmektedir. Kahvenin bir diğer faydası bağışıklık sistemini destekler. Bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkiler yapabilecek bileşikler içermektedir. Kahvede bulunan bazı bileşenler bağışıklık sisteminin savunma işlevini artırabilir ve vücudu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirebilir. Kahvenin bir başka faydası depresyon ve ruh hali üzerinde etkilidir. Ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Kafein, dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin salınımını artırarak daha pozitif bir ruh hali sağlar. Ayrıca bazı araştırmalar kahve tüketiminin depresyon riskini azalttığını ve genel olarak insanların daha mutlu hissetmelerine yardımcı olduğunu göstermektedir. Kahvenin bir başka faydası kalp sağlığı üzerindedir. Düzenli kahve tüketimi kalp sağlığı üzerinde olumlu etkiler oluşturabilir. Araştırmalar kahvenin kan basıncını düzenlemeye yardımcı olduğunu ve kalp hastalıkları riskini azalttığını göstermiştir. Ancak aşırı tüketiminden kaçının çünkü fazla kafein kan basıncını geçici olarak yükseltebilir. Ve kahvenin bir başka faydası Alzheimer ve Parkinson hastalıklarına karşı korur. Kahve nörolojik sağlık açısından faydalıdır. İçerdiği kafein, Alzheimer ve Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıkların riskini azaltmaya yardımcı olur. Bu hastalıkların önlenmesinde önemli bir etken olabilecek bazı bileşiklerin kahvede bulunduğu düşünülmektedir. Evet, limon ve kahve kombinasyonu her iki bileşenin sağlığa olan etkilerini bir araya getirerek daha güçlü bir etki oluşturmaktadır. Kahve enerji ve zihinsel uyanıklığı sağlarken limon bağışıklık sistemini güçlendirir ve sindirimi destekler. Bu iki güçlü bileşen sağlığınız üzerinde uzun vadeli faydalara sahiptir. Hem lezzetli hem de şifa veren bu içeceği günlük rutinlerinize dahil edin, hem sağlığınızı destekleyin hem de keyifli bir içecek deneyimi oluşturun. Videomuzu noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.